Hayvanat bahçesi.
Melina biz nereye geldik?
Hayvanat bahçesine.
Evet, hayvanat bahçesine. Bakalım neler varmış orada.
Komuz, fil, kedi, kaplumbağa, yılan, köpek.
Başka? Evet, bak geldik şimdi.
Nerede köpek komuz? Hı?
Bakacağız neler varmış neler.
Anne, köpek komuz nerede göremiyordum.
Efendim. Dur hayatım.
Baba, komuz, köpek, fil nerede?
Şimdi arabayı park edelim Melina. Ondan sonra gidelim.
Kedi sesi duyuyorum.
Bak giriş buradan.
Merhaba arkadaşlar, biz hayvanat bahçesine geldik. Hayvanat bahçesi.
Evet kızım, hadi geçiyoruz.
Hayvanat bahçesi nerede?
Şimdi bugün bakacağız neler var neler Melina. Evet Melina bak.
Şunlara bak Zeynep, şunlara bak.
Gördün mü, çocuklar da gelmiş bugün.
Dur Zeynep, dur, dur, dur.
Bak.
Dur, dur. Burada tavuklar mavuklar var bu.
Gel Melina.
Burada bir şey yok Zeynep, çekme.
Tavus kuşu var, gel.
Dur dur.
Gördün mü Melina bunları?
Gördüm ben ne?
Tavus kuşu.
Tamam.
Evet.
Güvercin de var.
Aa, papağan var orada bak. Sen papağanı gördün mü?
Bak Melina.
Neden? Papağan ne?
Çok güzel papağan, evet.
Papağan?
Evet, konuşan var ya böyle. Ondan.
Papağan? Baba papağan de. Papağan? Kaptan.
Bağırıyor Melina, hasta herhalde. Ya da rahatsız oldu bu kadar insanlardan.
Kaptan.
Çünkü bak bir sürü çocuk var burada.
Kaptan.
Deve kuşu.
Ne güzel değil mi?
Ne dedi sana baba?
Ayaklarına bak, dinozor gibi.
Gördün mü Melina'cığım, bak ayaklarına.
Baba, baba, sana ne dedi?
Kim?
Sana o deve kuşu.
Merhaba diyor.
Bak gözlerine, kocaman. Bak bir tane de orada var.
Büyük kocaman. Birisi baba, birisi yavru, birisi anne.
Evet. Evet, birisi de Meloş.
Bakıyor bize.
Melina kocaman büyük kuyruğuna bak.
Bakıyor.
Gördün mü? Çok ters bakıyor ama ha. Kaç tane var burada? İki tane var Melina.
Baba o ne?
İguana çocuklar bu.
Kocaman bir yılan var burada. Suyun içinde anakonda var.
Bakalım bir.
Yes size.
Niye?
Yine beni ısırıyor.
Isırabilir. Evet, korkuyorsun değil mi o yüzden?
Keloğlan'ın eşeğiymiş.
Kimmiş bu?
Keloğlan'ın eşeği.
Evet, gel buraya gel. Eşek.
Gel. Hayır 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 gel. Gel çok yaklaşma gel. Evet.
Aşkım gel. Ya ben seni özledim. Aa. Ay baba.
Marul mu yiyorsunuz? Aferin size. Paylaşın. Merhaba. Gözlerin çok güzelmiş senin. Anne, baba, yavru. Çok tatlısınız. Bak onlar da orada kavga ediyor. Öyle olmaz ki. Diğerleri çok güzel. Bak şurada da bir aile var. Hepsi meyve yiyor şu an. Bir de bunlar marul yiyor. Posuk merhaba. Nasılsın?
Eşek bana geldi. Beni sev diyor.
Gel bakalım bir eşeğe bakalım gel.
Eşek burada.
Merhaba eşekçik. Nasılsın? Bak görüyor musun Melina neler yapıyor?
Bak beni sev diyor. Beni okşa diyor.
Dikkat et Melina, bazen ısırabiliyor eşekler. Sinirlenince ısırıyor biliyor musun? Ham diye. Dikkat etmemiz lazım. Gözlerine bak, çok güzel gözleri.
Ne yapıyor?
Sev diyor. Hayır Şemus bak bazen anında böyle çeviriyorlar kendini, ısırabiliyorlar. Dikkat etmemiz lazım değil mi Melina? Ne oldu? Sümüklü seni. Burnun akmış. Hemen burnunu temizlesen. Burada bir sürü keçi var. Keçi ailesi bunlar. Her yerdeler. Ne oldu böyle meraklı meraklı bakıyorsun? Çok güzeller. Bir sürü hayvan var burada. Bir sürü. Neymiş bu? Yine domuz kovuğu. Burada neler varmış Melina?
Baba bu var.
Aman Allah'ım.
Aman yavrum.
Çok güzeller.
Bunlar heykel var ama.
Bundan ister misin Melina? Eve alalım mı?
Bu ne?
Ha?
Bu ne?
Hamster gibi bir şey ama bu küçük olanın değil, büyük olanından. Melina şuradakiler hepsi dönüp sana bakmış. Bak bak bak.
Nerede?
Bir sürü bir sürü bir sürü. Yüzlercesi var. Baksana buraya.
Çıkın oradan bir tane kaplumbağa ne? Ayağına düştü.
Hangisini diyorsun sen?
Şuna. Kaplumbağa niye?
Bak şuna bak, tepesine çıkmış.
Sen.
Bak bak yazık.
Kimin?
Şunun tepesine çıkmış. Yapma de.
Kimin? Kimin?
Gel gel gel. Gel gel.
Kimin? Kimin yanına?
Melina bak hepsi bize bakıyor. Ah şurada da varmış.
Anne, birisi benim kap, birisi benim kaplumbağa önünde, ayağımın önünde.
Oo, sıra sıra dizilmişler, gördüm. Evet. Burada bir sürü geyik var çocuklar. Çok güzel yerleri. Şurada su akıntısı, ileride su içenler var. Şurada da dinlenmiş, uyuyanlar, uzananlar var. Ama şurası çok güzel. Ailecek oradalar. Bakalım başka neler varmış. Çok güzel bir yer. Ne gördün mü maymunları? Bak yavru da var.
Evet, küçük maymun.
Evet, orada bir tane sinirli var. Şu an tepki gösteriyor.
Ha?
Çok sinirlenmiş. Şununla kavga etti.
O da? Evet, bu bu.
Evet, şu anda hala siniri geçmemiş.
Anne, anne hayır, anne bak.
Efendim.
Anne maymun, baba maymun, bebek yavru iki tane yavru.
Bebek maymun. Şurada da bir tane var. Bak şu an dinleniyor.
Bu da nene yavru maymun.
Kocaman bu da.
Aa, babasına bak.
Gördün mü Melina?
Anne maymunların babasına bak. Balık suda yüzer, otu gelir, balığı yakalar. Balık koş koş koş, sonra kokmuş.
Şarkı mı söylüyorsun balıklara?
Sonradan. Evet, onlar gel.
Hangi renkler var Melina orada? Hangi renkler var?
Turuncu.
Tamam, başka. Gel gel, şurada da varmış.
Kaplumbağa var orada, kaplumbağa.
Evet, dikkatli ol, dikkatli ol. Koşma, koşma.
Baba
Harika balıklar, çok güzel. Hepsi bize doğru bakıyor.
kaplumbağa.
Nerede kaplumbağalar? Oo maşallah, kaç tane var? İnanılmaz. Çok var burada. Yüzlercesi var Melina.
Evet.
Her yerdeler.
Evet. Diğer kaplumbağa da yüzüyor e, şu suda.
Burada mı yüzüyor?
Evet.
Bak şu da bize bakıyor.
Nerede?
Hepsi bize bakıyor şu an, döndü. Onlara bir şey vereceğimizi düşünüyor herhalde.
Diyor. Evet.
Bak bak, gelin gelin kaplumbağalar gelin.
Hey!
Çağır Melina, hepsini çağır, hepsini çağır.
Kaplumbağa!
Melina su güzel mi? Buz gibi değil mi? Afiyet olsun.
Oh.
Islatma kendini. Öbür türlü çevir, çevir, çevir. Evet çevir. Ben de içebilir miyim? Melina burada da aslan var.
Kaplan.
Kaptan mı?
Evet.
Kaptan! Kaptan! Kaptan!
Ne oldu Melina?
Bebek yok onda.
Şu an bir şeye odaklanmış ama ne?
Kaptan!
Ne gördü bu?
Oraya bakıyor. Kaptan!
Cevap verdi Melina. Ne diyor Melina? Aha. Ne diyor bu? Çok korkunç sesi. Bak Melina bir sürü var. Bunların adı neydi kızım?
Pelikan.
Pelikan. Aferin sana. Bir sürü var burada. Oo, oo. Bak bak kanat çırpıyorlar.
Kanat mı çırpıyorlar bakayım?
Evet, karşıya geçiyorlar. Gördün mü şimdi hepsi?
Niye?
Şimdi bu tarafta çok durdular. Güneş vuruyor. Koca ayı geldi.
Hı hı.
Maşa da burada.
Hı hı.
Bak koca ayı sırtını dönmüş. Bak ileride de var bir tane koca ayı.
Evet.
Ayıcık. Bu çok yorulmuş Melina.
Diğeri?
Sırtını dayıyor. Aha bize bakıyor.
Niye?
Gel gel. Bak burada da yavrusu var. Şu İçeride dolanıp dolanıp duruyor.
Bakayım. Aa, yavrusu ne yapıyor?
Gördün mü?
Uyuyor.
Orada da büyük bir tane var Melina. O da babaları herhalde.
Evet babası.
Bak.
O kocayı.
Baba ayı.
Anne ayı.
Anne ayı.
Bebek ayı.
Bebek ayı.
Hı hı.
Gördün mü?
O kocayı, o anne ayı. O da bebek ayı.
Oh bu ne güzel serpilmiş yatıyor. Oturuyor.
Maşa. Maşa.
Maşa yok orada. Maşa sensin.
Evet.
Hadi gel.
E ben o.
Gel diğerlerine bakalım. Gel gel gel.
Korktum.
Başka neler varmış gel.
Aslanı bir
Şu ileride deve var çocuklar. Burada ne varmış bir bakalım. Burada ne varmış Melina? Aa çok güzel.
Sevda.
Gel. Öbür taraftan bakalım gel.
Papağan, Sevda. Maymun, aslan, ayı, o.
Gel buradaymış Melina. Çok güzel. Zebra bu.
Sevda'yı çağırayım.
Sevda değil zebra.
Zebra.
Bak gel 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 gel.
Çok güzel çizgileri var.
Gel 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 gel. Oy.
Gördün mü? Kaç tane var burada?
Bir.
İki tane.
Baba yanına yaklaşsana. O.
Melina şunlara bakar mısın? Bir sürü papağan var. Gördün mü?
Duyamadım. Bunu kaldırsana dedim bak.
<clears throat> Gel aşkım. Merhaba. Merhaba, konuşalım mı?
Merhaba papağan Poli.
Merhaba papağan.
Merhaba papağan Poli.
Evet.
Papağan Poli.
Kırmızı kuyruklu papağan.
Evet.
Neymiş bunun adı?
Papağan Poli.
Papağan poli. Tamam öyle olsun. Gel bakalım başka neler varmış Melina, öbür tarafta da var gel.
Anne bu ne?
Aa orada da papağan var. Gel gel gel.
O da papağan.
Gel çok güzeller gel.
O ne o ne o ne?
O da papağan bak.
Anne bakacağım. Anne oraya da bakacağım.
Oraya da mı? Oradaki çocuklar kreş grubundan gelmiş Melina. Tamam gel bakalım. Kuşlar var kızım bak.
Gördünüz mü kuşların rengine bakın.
Hadi yürü.
Gel aşkım.
Aa, var. Fark var.
<laughs> Aynı yaş grubu.
Öyle yaparsan
Melina gel şuna bak. Oo, çok tatlı bak bak Melina çok güzel. Rengarenk. Bak şuna gel. Gel gel gel. Melina gel bak yemek yiyorlar gel. Havuç, elma, muz. Aha kavga ediyorlar. Kavga çıktı, yemek sırasının kavgası çıktı. Kavga yok kavga yok. Hepiniz beraber yiyin. Yeter size.
Kavga yok, beraber yiyeceğiz.
Bak bizim Çiko'dan Meneş bunlar.
Gördün mü?
Bizim Çiko'dan.
Bak. Bu da bizim Çiko'da.
Aa!
Çok tatlılar hepsi.
Bak en güzeli bunlar bak.
Melina gel. Gel bak neler var neler gel.
Baba, böyle.
Gördün mü?
Anne birisi annesi, birisi babası.
Evet bak şurada da bir tane var. İçeride uyuyor. Bize bakıyor şu anda.
Niye?
Yerleri çok güzel. Burada da iki tane var. Gel bir gel şuna bakalım. Aa Melina rengi neymiş bunun?
Mavi, sarı, yeşil, mavi, bir de
Çok güzel bir mavisi var. Hepsi meyve sebze yiyor gördün mü? Bak şurada da kuşlar var. Her renkte, her cinste bu kuş var gördün mü? Hepsi meyve yiyor şu an. Melina şuna bak gel gel. Çok güzel rengi var.
gördünüz mü? Nasıl bakıyor bize?
Melina gel bak gel gel.
Hadi gelin benim sınıf gel.
Melina görüyor musun?
öğretmen.
Melina gel gel.
Eşini bul. Eşini bul.
Melina bak ağzını açmış mı? Evet. Diğeri de bak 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 diğeri de başını kaldırdı Melina.
Eşini bul. Salyangoz yok aşkım.
Oo Melina.
Tut şu canın elinden. Tut aşkım.
Gördün mü? Aa desenli piton. Melina bak. Kocaman. Babası Melina'yı kucağına kaldırır mısın? Bir görsün bakayım.
Ya
Oo, kafasına bak Melina.
Hı.
Babası kucağına al Melina'yı görsün. Çok büyük Melina.
Çok büyük değil mi?
Evet.
Yılan. Yılan var. Yılan.
Kaldır babası bir görsün Melina. Bak Melina başı da orada.
Wow!
Gördün mü? Korkma, bir şey yok.
Tahtanın üstünde bir şeyler var sanki. Ee, derisini
Bak gördün mü Mehmet?
Baba Melina bak bak bak.
Yılana bakar mısın? Kocaman yılan.
Çok büyük.
Bence bunların babaları yapıyor.
Yılan var.
Bak.
Yılan. Yılan ısırır sizi.
Biri bu, biri bu.
Yılan.
Üç tane var burada.
Yılan. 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 Yılan.
Melina şimdi nereye gidiyoruz?
Metin atın.
Anlamadım, sesin gelmedi.
Bak Metin atın yanına gidiyoruz.
Geldik. Bak orada.
Hı? Binelim mi?
Midilli at, gelir misin?
Medilat gelir misin?
Gel gel, Melina seni görmek istiyor, gel.
Medilat gel. Babamla oraya gidiyor. Medilat.
Gel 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 gel. Melina bunun saçları çok güzel, gel bir bak. Binecek misin? Melina bak.
Gel buraya aslan.
Bak patisini yalıyor bak.
Bu baba aslan, bu anne aslan.
Baba, baba, baba anneyi de anne aslan, anne aslan.
Melina bak bak. Pençeleri nasıl? Nasıl pençeleri bak bak.
Anne aslan de baba.
Bize bakıyor bak el salla.
Şu an bize bakıyor Melina.
Baba anne aslan de bebeğin nerede de?
Ya bebeği yok.
Onu da niye? O bebek doğmamış mı?
Bebekleri yok.
Büyümüş gitmişler.
Hı. Büyümüş gitmişler.
Başka yok değil mi Melina?
Hadi gidelim. Gördün mü aslanı kocaman.
Oo!
Korkunç mu Melina?
Koala? Koala. Burada koala yok mu?
Koala burada zor. Yok.
Gel bakalım onlar da var mı?
Koala yok.
Ben de tek tek işte git.
Bak Melina bir sürü var. Bunların adı neydi kızım?
Tam
Pelikan.
Pelikan. Aferin sana. Bir sürü var burada. Oo, oo. Bak bak kanat çırpıyorlar.
Kanat mı çırpıyorlar bakayım?
Evet karşıya geçiyorlar. Gördün mü şimdi hepsi?
Niye?
Şimdi bu tarafta çok durdular.
Üstüne serbest bölge üstüne iki metre götürdük.
Güneş vuruyor. Ne oldu? Sese tepki veriyor musun? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun sen?
Ne? Bu ne?
Efendim?
Bu ne?
Aslan.
Bakayım.
Babası Melina'yı kucağına alır mısın?
Sırtını dönmüş bize.
Niye?
Dönmüyor Melina bize, dönmüyor. Yattı ama gitti. Evet şimdi çıkıyoruz. Geldik, gördük. Mersin Tarsus Hayvanat Bahçesi.
Melina da şu an çıkışta.
Her şeyi gördük.
Evet, geldik, gezdik, gördük, çektik.
Sonra gidiyor.
Şimdi eve gidiyoruz değil mi Melina?
Evet.
Ne tür hayvanlar gördün?
Fil. Fil yok.
O yoktu, hayır. Her türlü gördük, bir fil yoktu.
Ya.
Tamam, hadi görüşürüz de arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar.
Bana bakar mısın?